Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Geogebra üzerinden bir çemberin içerisinde bir kareyi nasıl yerleştiririz onu göreceğiz. Bunun için öncelikle bir çember oluşturmam gerekiyor. Merkezi bilinen bir çember oluşturuyorum. A merkezi ve B noktasından geçen bir çember oluşturdum. Daha sonra bu A ve B noktalarını bir doğru ile birleştirmem gerekiyor ki çünkü bu çemberin çapını bulabileyim. Şuradan doğru özelliğini kullanarak bir doğru çiziyorum. Doğruyu çizdikten sonra çember ile doğrunun kesiştikleri noktaları birleştiriyorum. Şöyle C noktasını elde ettim. Bu benim CB doğru parçası, benim çemberimin çapı. Şimdi bu doğru parçasını oluşturup doğruyu şu F doğrusunu ortadan kaldırıyorum. Daha sonra benim CB doğru parçasını dik başka bir doğru parçası oluşturmam gerekiyor. Ki bu iki doğru parçasının birleşimi birbirine dik olacak ve köşeleri benim karemi oluşturacak. Bu doğru parçasını oluşturmak için Geogebra üzerinden dik doğru seçeneğini kullanabilirim. Fakat ben bunu kullanmayacağım. Pergel ve normal düz bir çubuk kullanarak bu dik doğruyu nasıl elde edebiliriz onu da size göstermek amacıyla daha farklı bir yöntem kullanacağım. Bunun için bir nokta belirlemem gerekiyor. Çemberimin yarıçapından büyük ve bu doğru parçasının üzerinde olan bir nokta belirlemem gerekiyor. Tabii bundan önce doğru parçamın etiketini kapatmam gerekiyor. Etiketi kapattıktan sonra merkez ve nokta ile çember seçeneğini tıklayıp C merkezi ve D noktasından geçen bir çember çiziyorum. Daha sonra şuradan CD doğru parçasını oluşturup uzunluğunu görüyorum. Uzunluğunu gördüğüm zaman görüyorsunuz ki bunun uzunluğu H kadar. Daha sonra bir çember daha oluşturacağım. Bu sefer merkez ve yarıçap seçeneğini seçiyorum. B merkezi ve uzunluğu H olan bir çember daha çiziyorum. Şimdi gördüğünüz üzere bu çemberlerin kesiştikleri noktalar, yani şöyle gösterecek olursam E ve F noktaları, bu noktaları birleştirdiğim zaman, daha doğrusu bir doğruyla ikisini çizdiğim zaman şöyle Hem çemberimin CB doğru parçasına dik, hem çemberim üzerinde bir çap elde ediyorum. Hem de dik olduğunu CB doğru parçasına dik bir doğru elde ediyorum. Farklı çember ile kesiştiği noktaları eğer seçersem G ve H, H noktası değil, şu H noktası siyah olması gerekiyor bu noktanın. Şöyle H noktası. Bu noktalar hem çemberim üzerinde hem de CB doğru parçasına dik noktalar. Şimdi şu çemberleri nesneyi göster butonundan kaldırırsam eğer, şöyle noktaları da kaldırayım. Şöyle şu noktayı da kaldırdığım zaman, hatta doğru parçamı da kaldırayım. Şöyle. Evet. Şimdi çemberimin içerisinde CB doğru parçası ve GH doğru parçası birbirine dik bir şekilde bulunuyor. Hatta şu doğruyu da kaldırabilirim nesneyi göster butonundan. Doğruyu kaldırıp doğru parçası seçeneğine tıklayarak GH doğru parçalarını birleştiririm. Birleştirdikten sonra karemin köşelerini elde ettim. Karenin köşelerini elde ettikten sonra C, G, G, B, B, H ve H, C köşelerini birleştirdiğimde bu benim karem oluyor. Çünkü karem oluyor çünkü gördüğünüz üzere G, H ve CB doğruları birbirine dik ve A merkezli olduğundan dolayı AG doğru parçası, AB doğru parçası, AH doğru parçası ve AC doğru parçaları birbirine eşit oluyor. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından bu 3 K, L, M, N doğru parçalarının uzunlukları birbirine eşit olmuş oluyor. Köşegenleri de dik kesiştiğine göre bu bir kare olmuş oluyor arkadaşlar. Bir çemberin içerisine bir kareyi nasıl yerleştiririz onu gördük. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.